Evet. Ee, Budapeşte'ye bir daha gelirsem Pal Sokağı'na geleceğim demiştim kendi kendime. Bu sefer geldik. Evet, kısmet oldu. Size de göstereyim dedim Pal Sokağı nasıl bir şey. Bakalım. Evet, Pal Sokağı burası, Prater Utca. Evet, bunlar da Pal Sokağı'nı anısına yapılmış çocuk heykelleri. Bilye oynuyorlar. Evet, Pal Sokağı'na geldik. Tabi buranın ismi değişmiş. Pal Sokağı bundan artık yüz yirmi sene önce falan buralarda bir Pal Sokağı varmış. Az önce buranın yerlisiyle konuşuyorduk. Çok eskiden buralarda varmış. Tabi zaman içerisinde bir sürü değişime uğramış. Yani buraya gelirseniz buranın ismi niye Pal değil diye düşünmeyin.